<clears throat> Evet, müsaade etmediler canlı yayını. O yüzden sadece video çekebiliyorum. İkinizi beraber alabilir miyim? Pardon. İkinizi beraber çekebilirim.
Vallahi çok iyi olur.
Evet, burada harika iki çift. Sevgilisiniz değil mi?
Evliyiz.
Efendim?
Evliyiz.
Ne kadar?
Bir sene oldu.
Bir sene. Aa, ne güzel, taze.
Evet.
Allah bozmasın.
Amin.
İsimleri alabilir miyiz?
Selin.
Selin?
<laughs>
Efendim? Ali ve Selin.
Evet.
AS.
Evet.
<laughs> Güzel.
İyi bakın kendinize. <laughs>
Görüşmek üzere. Tanıştığıma memnun oldum. Adımı söylemeye gerek var mı?
Var mı? <laughs>
<laughs>
İyi günler.
İyi günler. Sağ olun. Evet arkadaşlar, Selin ve Ali çiftiyle tanıştım. Onlar da bir senelik evliymiş bu arada, taze. Resimlerini çektim onların. <clears throat> Onlar da benimkini çektiler tabii ki. Evet, bunlar ana olarak yazılacak. Ah. Aa, kalabalık dağılmış, süper. Ben de tam bunu istiyordum zaten. Evet. Şöyle çekelim. Şunu atlatalım, canlı yayın şey yapıyor. Canlı yayın yapmıyorum şimdi, video çekiyorum. Bir de başıma şey yapmasınlar. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bartu Bodur Vlog arkadaşlar. Şimdi neredeyim biliyor musunuz? Neredeyim? Bakın neredeyim. Oo, ne oluyor lan? Bomba bir şey patlamış. He? Bakın arkadaşlar, Anıtkabir'deyim. Mabedimin yerinde. Pardon. Bakın şurada ne yazıyor? Önemli olan burası zaten arkadaşlar. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Başka söze gerek var mı? Pardon. Video çekiyorum ama.
Evet, bu yazıyı çekiyorum arkadaşlar. Nöbet değişimi gerçekleşecekmiş. Şu yazıyı da alacağım. Ne bağırıyorsun lan? Ha pardon.
İlk basamağa geçelim. Basamaklara devam. İlk basamaklara geçelim.
Bağırıyorlar ya, korktum. Nöbet değişikliğine. <laughs>
Beyefendi biraz daha sağ tarafa alalım.
Çok müdahale ediyorlar ya. Vallahi sinir oluyorum. Evet, bu arada aşırı rüzgar var Anıtkabir'de sevgili seyirciler, takipçilerim. Evet. O kalabalık geldi, şimdi hiç göremeyeceğim ben.
Göremeyeceğim.
Sizin de herkes gelmesin ya. Heh. Çekilmedim böyle olur işte. Benim dede tarafı da Trabzon he.
Evet arkadaşlar. Nöbet değişikliği olacak. Bakın. Çok güzel. Deminki şölen güzeldi arkadaşlar. <clears throat> Evet işte. Bloklar devam ediyor arkadaşlar. Anıtkabir kısmı gerçekten güzel olacak bakın. Deminki şov görülmeye değerdi. Nöbet değişikliği şovu yaptılar az önce. Hakikaten güzeldi. Yani ben ilk defa gördüm ama bağırmalı çağır ne oluyor lan dedim. Hani birbirlerine bağırıyorlar sanki dövecekmiş gibi. Evet şurada bakın.
Atatürk'ün Türk ordusuna son mesajı. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferle beraber medeniyet tuğralarını taşıyan kahraman Türk ordusu. Memleketin en buhranlı müşkül anlarda zulümden, felaket musibetlerden, düşman istilasından nasıl korumuş ve kurtarmışsan, Cumhuriyet'in bugünkü feyizli devrinde askerlik tekniği bütün modern silah vasıtalarıyla mücehhez olduğun halde vazifeni aynı bağlılıkla yapacağına hiç şüphem yoktur. Türk vatanının ve Türklük camiasının şan ve şerefini dahili ve harici her türlü tehlikelere karşı korumaktan ibaret olan vazifeni her an ifaya hazır ve amade olduğuna benim ve büyük ulusumuzun tam bir inan ve itimadımız vardır. 29 Ekim 1938. Bakın ne yazıyor burada? Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk. Bu mesaj Atatürk'ün doğumunun 100. yılında Anıtkabir'e kitabe olarak yazılmıştır. Şimdi İngilizcesini okuyacağım. Inscription of Atatürk's last message to the Turkish Army. I address the Turkish army whose record of victory started at the dawn of the history of mankind and which has carried the light of civilization in its victorious progress. If you saved your country from oppression, tragedy, and enemy invasion in the most critical and difficult times, I have no doubt that in the fruitful era of the Republic, equipped with all the modern weapons and means of military science, you will conduct your duty with the same loyalty. Our great nation and I are sure that you are always prepared to carry out your duty of defending the honor of our country and our civilization against any danger from inside or outside. October 29, 1938. Look, President Mustafa Kemal Atatürk. This message has been inscribed on the wall of the mausoleum on the occasion of the centennial of Atatürk's birth. Yes. There you are. Ah, there's also a message. And this is İsmet İnönü's message. I am right now reading in Turkish. İsmet İnönü'nün mesajı Büyük Türk milletineymiş. Bütün ömrünü hizmetine vakfettiği sevgili milletinin ihtiram kolları üstünde Ulu Atatürk'ün fani vücudu istirahat yerine tevdi edilmiştir. Hakikatte yattığı yer Türk milletinin onun için aşk ve iftiharla dolu olan kahraman ve vefalı göğsüdür. Devletimizin banisi ve milletimizin fedakar sadık hadimi, insanlık idealinin aşık ve mümtaz siması, eşsiz kahraman Atatürk, vatan sana minnettardır. Bütün ömrünü hizmetine verdiğin Türk milletiyle beraber senin huzurunda tazimle eğiliyoruz.